Ablam.
Bak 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 amca şimdi o çünkü karışmıyor. Siyasetle ilgili olduktan sonra o karışmıyor. Ben çok konuşuyorum.
Tamam ablam, size soralım o zaman.
Ha, sor bakalım oğlum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan dün açıklama yaptı. Gabar'daki petrolümüz 35 bin varili aştı dedi.
Ay yavrum benim, her seçime karşı zaten petrol çıkarıyoruz. Ondan mı zam geliyor?
Zam geldi ablam motoruna.
Motoruna geldi. Şimdi benzine de gelecek oğlum, arabamız var, inan bir yere gidemiyoruz.
Pahalı olduğu için mi abla?
Herhalde evladım ya. Emekli 10 bin emekli maaşına ne olur? Dün çıktık, bir tuvalet kağıdı aldık. Söyleyeceğim ne aldığımızı. 1,5 kilo yoktu bile. 1 kilo domates aldık. 1 kilo salatalık yoktu. Ve inanın 500 TL verdik yavrum. A gelsin ondan geçinsinler 10.500'le. Ha, beğenmeyen de var beni.
Ama ekonomi iyi diyorlar abla.
A diyorlar onlara göre onların tuzu kuru be yavrucuğum. Ben sarayda otursam belki aynısı ben de öyle söylerim. Ama 10.500'le gelsinler onlar geçinsinler. Ben bir de eşim. İkimiz de emekliyiz, ikimizin maaşı da o kadar. Ha, Allah yardımcısı olsun gençlere, evlatları, öğrencisi, anne babası olanlara.
Peki abla dedi ki bu yıl emekliler yılı olacak dedi.
Oldu yavrucuğum.
Oldu mu abla?
Bütün tantana neyeydi? Bana geldi 800. Eşime de geldi 500. Bütün şimdi söylüyorlar. Neymiş efendim, ikramiye verecekmişler. Bayram parasını düşünüyorlar. 3 mü olsun, 4 mü olsun? Ondan sonra bir de ne diyorlar ona?
Seyyanen zam mı?
Zam. Ha, 4000'e. Yok. Bütün her şey seçime karşı.
Olur mu?
Seçimden sonra mezardaki anamızı bile ağlatacaklar.
Yok mu seçimden sonra? Mezardaki anamızı da ağlatacaklar diyorsun abla, öyle mi?
Ağlatacaklar yavrum. Ay, sigara içmiyorum. Hiçbir şey içmiyorum. Beni kapatırsanız <laughs> oraya. Yani eşim onun için kaçtı.
Sigara da zam geliyor üst üste abla.
Geliyor ya, lafın gelişi. Ben içmedim, içmiyorum da. Ama bunlar Türkiye'nin gerçeği. Bunlar Türkiye'nin gerçeği. Yani çok kötü. Daha fazla ne söyleyeyim evladım. Çıkıyoruz bak bir kahve içemeden gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Bir tek buraya kadar geliyoruz. Buradan şimdicik sahile yakın. Yaşıyoruz, oturuyoruz oraya kadar. İyi ki ev almışık zamanın birinde. Şimdi evde.
Kirada olsaydınız.
Kentsel dönüşüm desen hiç. Şimdi onu konuşuyorum eşim. Yaşıyoruz. Allah korusun.
Peki Avcılar'da kime veriyorsunuz oyunuzu abla?
Avcılar'da ama daha aday açıklanmadı ki.
Ha, CHP adayı mı? AK Parti.
İstanbul'u söyleye sorabilirsin bana.
İstanbul Murat Kurum.
İstanbul'u söyleyeyim.
Murat Kurum.
Bir defa Murat Kurum'a vermeyeceğim.
Murat Kurum'a vermeyeceksiniz.
Hayır.
Niye abla?
O AKP ne dedi?
İmamoğlu.
Hatay'da ne konuştu?
Ne konuş?
Oy vermediniz. Size yardım da yok. Ayıp be kardeşim. Ayıp, ayıp, ayıp. Vallahi.
Niye böyle bir şey dedi abla?
Niye böyle? İstiyor bütün herkes AKP'ye oy versin diye. Ama yapsın, versin. Görelim. Şimdi seçimler geldi. Neymiş efendim? Onu verecek, bunu verecek. Yok kardeşim, yok yok, ona kimse inanmayacak artık. Yok. Hadi Allah'a ısmarladık.
Teşekkürler. Çok sağ olun abi. Soralım abicim. Hataylı mısınız abi? Siz soralım abi. Cumhurbaşkanı bir açıklaması vardı abi. Ne demişti abicim? İşte birleşmesi.
Cumhurbaşkanı milletleşmeyle yerleşme.
Evet.
Yani bizim oranın halkı bizim derdimiz bize yeter. Bize orada destek sağlaması gerekirken gelip bizimle siyasi ticaret yapıyor. Yok bana oy vermezsiniz. Benden bir şey beklemeyin. Yani biz orada zaten zor durumdayız. Şimdiye kadar zaten millet halen çadırda yatıyor. Oraya gelip böyle bir şey söylemesi doğru mu? Neymiş efendim Hatay'a nasıl neymiş? Hatay geride kaldı. Tabii ki de yani biz Hataylıyız zaten.
Hatay'ı gördünüz dedi.
Hatay geride kaldı. Neden geride kaldı? Neymiş efendim? Şu anki belediye başkanıyla yok şey oy vermedik diye. Ha, Hatay'a AK Parti gerekeni almadı diye şu an Hatay'ı geride bıraktı. Yazık değil mi? Böyle bir şey söylemesi doğru mudur? Millet hala çadırda ya. Bir yerden bir yere sürükleyip duruyorlar bizleri. Bir konteyner kenti kuruluyor. 2 ay sonra yok buraya başka bir şey gelecek diyelim. Yine çekiliyoruz oradan. Millet orada perişan, hala perişan. Bir suya muhtacız biz orada. Yani şu an seçimler geliyor diye yok bizimle siyaset böyle yapılmaz ki. Seçim geliyor, tamam canım cicim seçim bitti, hadi ne halin varsa gör. Çok yazık. Böyle bir
Abi diyorlar ki Hataylılar şu an refah içinde yaşıyorlar.
kim refah içinde yaşıyor?
Öyle diyorlar abi.
Kim orada
Durumları iyi gayet.
gelsinler görsünler. İçecek suyumuz yok ya. İçtiğimiz suyda toprak bile çıkıyor. Toprak bildiğin toprak. Çok mu iyi oranın şu an? Yani bir restoran yok, oturacak bir yer yok. Sadece şu an yıkımdan başka bir şey yok. Her yeri yıkılıyor. Sadece yıkıl. Toz, kir, millet perişan, başka da bir şey yok. Bana orada Hatay'da milletin, ben bir Hataylı olarak vatanımı bıraktım buraya geldim. Neden geldim? Yani benim oturacak orada kalacak yerim yok ki. Ona istinaden kaldım geldim. Devlet bana baksaydı gelmezdim.
Kötü.
Peki abi şu anki Hatay mevcut belediye başkan adayı Lütfü Savaş tekrar aday gösterildi. Ne düşünüyorsunuz?
Lütfü Savaş tekrar aday gösterildi, kazanması imkansız. O da bizi ölüme sürükledi. Şimdi kaç aydan beri, 4-5 aydan beri, bir yıldan beri de şimdiye bir yıldan beri piyasada yoktu. Şimdi seçimler geldi diye işte kendini bir şeyler yaptırtmaya çalışıyor. İşte o sağda solda bir şeyler yapmaya çalışıyor. Neredeydin şimdi?
CHP neden insanları duymuyor abi? Getirdiğini Lütfü Yavaş'ı aday yaptı. Bu kadar tepkilere rağmen.
Ya, yani bu kadar tepkiye rağmen gene inşallah, yani ben de bilmiyorum.
Değiştirirler mi acaba?
Yani değiştirilmesini bekliyoruz. Şu an yani çıkma, ben kesinlikle, ben ve benim çevremdekiler ve yakınlarım tanıdığım kadarıyla Hatay'ın %60'ı hiçbir şekilde Lütfü Savaş'a oy vermeyecek.
Oy vermez misiniz abi?
İktidar olsun veya başka birisi olsun, başka partilerden kim çıkarsa çıksın illa ki ona verecek. Ama Lütfü Savaş'a kesinlikle, Hatay halkı Lütfü Savaş'a kesinlikle vermeyecek.
Hatay halkı abi TİP'e çok yakın bir halk.
Ya, Türkiye için evet.
Türkiye İşçi Partisi. Barış Atay olursa
Barış Atay olursa mutlaka kazanacak kesin.
TİP'te.
Çünkü Arsuz, Hatay, Antakya, Samandağ, İskenderun yerel kesimler illaki Barış Atay'a oy vereceğini düşünüyorum. Çünkü biz Lütfü Savaş'tan herhangi bir hizmet görmedik. Bunları söylüyorum. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler abi.
Saygılar.
Çok sağ ol. Teşekkürler.
Abi bir şey söyleyeceğim. Biz sizi çektik de bir şey olur mu?
Yok bize siz çekelim.
Olur.
Ekonomi nasıl?
Abi
Çok berbat. Erdoğan yani ay ne yaptı Erdoğan?
Ne yaptı Erdoğan?
Memleketi batırdı ya. Yok yani.
Aa, niye batırdı?
Niye bak?
Yok diyorlar, şükür edin diyorlar.
Nasıl şükür edelim abi? Yağlar olmuş kaç lira yani? Nasıl şükür edelim ki biz?
Abi bir şey söyleyeceğim. Mesela Erdoğan'ı bence vermeyin, AK Parti'ye verin bana göre. Çünkü AK Parti'de yani ben olsam ne kanka Meral Akşener <laughs> neyse ona, evet ona verin bence daha iyi.
Meral Akşener.
Bir de ekonomi şöyle çok kötü çünkü yani nasıl söyleyeyim kötü kötü insanlar birikiyor.
Tatile gidiyor musunuz ailenizle beraber?
Ben yani gitmek istiyordum. Kış tatiline gitmek istiyordum ama işte gidemedim. Çok pahalandı. Nasıl gideyim ki?
Pahalandı mı?
Ha.
Ben 15 tatilinde Kenya'ya gittim.
Kenya'ya gittim. Para çok o zaman.
Yani.
Aynen para çok yani.
Peki düzelir miyiz?
Düzelir miyiz? Siyasete bağlı.
Siyasete bağlı.
Evet yani.
Peki kimi destekliyorsunuz? 15 pardon İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda.
Ben Kılıçdaroğlu.
Aileniz
<laughs> Kanka AK Parti değil miydi?
Ekrem İmamoğlu mu?
Evet. <laughs> İmamoğlu.
İmamoğlu mu? Siz?
O da İmamoğlu.
Ya ben dedim ya.
İmamoğlu.
Aslında ben iki kişi tutuyorum dediğim gibi o ve şey Meral Akşener.
Meral Akşener. Teşekkürler, sağ olun.